Yangın anında işte orada levhayı görürsün, tüpü görürsün ama önünde böyle küçük bir palet olduğu için gidip de o cihazı alamazsın. Evimde çıkabilecek, iş yerinde çıkabilecek potansiyel yangınlar belli. Ya elektrik tesisatında bir yangın çıkacak, eskidi, hatalı bağlandı, bir problem oldu, akım gitti geldi. Elektrik tesisatında yangın çıkması çok muhtemeldir. Ya mutfak kısmında yağdan dolayı bir yangın çıkacak. Muhtemeller. Ya da benim burada da metal problemim var. Metalde bir yangın çıkacak. Yani makine fazla kızacak, işte metali kaynatırken bir problem olacak. İşte patlamaya dönük. Hani bir arkadaş kaynak yapıyordu. Gerekli tedbirleri almadı. Kaynak yaparken yanında tiner şişesi vardı, boya kutusu vardı. Kıvılcım atladı, patlama oldu. Patlama sonucunda yangın çıkmaya başladı. Burada tehlike şu, insan yanabilir. Mesela onu mutfak yangınlarında da kullanabilirsiniz. Bir yağ yanıyor, tava yanıyor. Böyle bir yangınla karşılaştım. Yangın söndürme cihazını aldım. Bu mesafeden basarsam tavayı buradan kaldırıp atar karşıya vururum. Haliyle yanmayan yerleri de yakabilirim. Bu sahne yaşanmasın diye ya biraz mesafeyi arttırıp cihazın tutuş şeklini değiştirirsin. Battaniyeyi, nemli bir battaniyeyi, ıslak olmayacak, yani üzerinden su damlamayacak nemli bir battaniyeyi iyice kuruladıktan sonra üzerine böyle örtebilirsin. Sonrasında gaz kaynağını kesersin. Mutfak yangınlarında da en çok yapılan hatalardan biri işte suyla müdahale etmek. Çünkü mutfakta arkadaşımın hemen elinin altında su var. Yangını görüyor, hemen bağdaştırıyor. Yangın var, suyla söndüreyim. İşte yağ yangında bu iş tutmaz. Yangına bir türlü işte yaşınızdan dolayı, tecrübenizden dolayı müdahale edebilirsiniz. Bu cesareti gösterebilirsiniz. Ama sen gidip de yağ yangınla suyla müdahale edersen hiçbir türlü sonuç alamazsın. Ve kendine de zarar verirsin, o çevredeki insanlara da zarar verirsin. Çıkabilecek bir yangına nasıl müdahale etmem gerektiği konusunda kararsızsam müdahale etmemem daha sağlıklı. Aynı ilk yardımda olduğu gibi. Çünkü işi çok başka bir boyuta taşıyabilirsin. Temel kural şu: soğukkanlı olup kendime zarar vermeden, çevreye zarar vermeden müdahale esnasında bu işi müdahalemi ederim, yangın söner ya da sönmez. Ben sonrasında ihbarımı verir, güvenli bölgeye geçerim. Güvenli bölgede beklemenin amacı şudur. Oraya toplandık, burada hızlı bir yoklama aldık. Dedik ki kim yok? Ahmet yok, Mehmet yok. Mehmet nerede görevli? İşte şu makinenin başında. O makine nerede? İkinci katta mı? Birinci katta mı? Bu işin en sonunda mı? Oraya başka kapıdan giriş var mı? Sen de o gün orada durmazsan, arabana binip gidersen bu bilgiyi öğreneceği kimse yok. Çünkü itfaiyeci yangınla mücadeleyi bilir. Senin fabrikanın iç kısmının krokisini bilmez. Hangi maki- makinenin adını bilmez. O yüzden makinelerin mesela numaraları varsa numaralarla söylemek avantajlıdır. Veya işte orada yangın çıkış levhası varsa, yangın kapısı varsa, gözle görülen, hemen herkesin tanıyabileceği ekipmanlar varsa bunları refere ederek adres tarif etmek daha mantıklıdır. Bir makinenin adını söylersin, onu bir tek burada çalışanlar bilir. Sivil vatandaş bilemeyebilir.
Önünü göremeyebilirsin. O anda sen söndü zannedersin, sönmemiş olabilir. Her yangın çok çabuk sönecek diye bir şart yok. Bazı yangınların sönmesi biraz zordur. Yanan malzemenin türüne göre değişir bu süre. Patlamaya parlamaya müsait ortamda yanıcı maddeyle gezebilir. Bu sahneler yaşanmasın diye orada durmakta fayda var. Bir arkadaşım duruyor, bak bu makinede yangın çıktı, müdahale ettik. Sen de git haber ver. Ne yapalım? Hemen acil durum amiri kimse buna söyleyelim. İş güvenliği uzmanı kimse raporlayalım. Bak biz üç numaralı tüpü kullandık. Bu geçtiğimiz yıl içerisinde yangınla karşılaştınız mı? Çevresel etmenden olabilir, sizin kendi içinizde küçük bir yangın da olabilir yani.
Evet, havalandırma.
Havalandırmada yangın çıktı. Müdahale ettiniz cihazlarla.
Evet. Cihazlarla müdahale.
Havalandırmanın yüksekliği nerede?
Yani elimiz uzatsak yetişecek kuvvetten yani.
Ya mesela yangın söndürme cihazının olmadığını varsayalım. Veya o gün siz yangın söndürme cihazını kullanmaktan imtina ettiniz veya aklınıza gelmedi. Orada suyu aldım ben elime, su atıyorum. Basıncı yetmeyecek. Mümkün değil. Aldın eline bir tane parka, işte battaniye vuruyorsun. Mümkün değil, söndüremeyeceksin. Çünkü içeriden gidiyor. Ama cihazı aldın, kullanmayı biliyorsun. O anda aklına getirdin, cesaret gösterdin, çektin, bastın. İş büyümeden söndü. Havalandırma birçok yeri geziyor mu fabrikada?
Evet. Evet. Her yere geziyor.
Yani alıp yürüyüp belki fabrika yanacaktı. Arkadaşım çok basit temel müdahaleyle işi çözdü. Kritik bir durum gördüğümde eğer mücadele edebilecek güçteysem, cesaretteysem, o anki bilgim ona yetiyorsa al müdahale et. Ama etmiyorsa, yani o toz mesela arkadaşım dur sallayayım dedi, toz patladı. O arada da abi oradan geçiyordu, yüzü yandı. Bak bunlar da yaşanabilir. Edemedik diyeceğim bir şey değildir. Yani nedir mesela, bak o arkadaş o gün bir hata yapıyor, yangını görüyor, müdahale etmiyor. İkinci bir hata yapıyor, yangını görüyor, ihbar vermiyor. İhbar verdiğinde de çok panik bir şekilde ihbar veriyor. Yani mesela lokasyon belirtip yangın var, müdahale edeceğiz.
Yani
Diğer arkadaşlar çıkabilir. Yangın var, müdahale edeceğiz, tahliye olalım diye söylemek var. Çabuk bunu depo yanıyor, çabuk kaçın demek var. Böyle dediğin zaman kimsenin aklına müdahale etmek gelmez. Herkes görevli adam da bu sefer çıkar tabii.
görevli adam da kaçar.
De gelin. Çünkü bunlar plastik ürün. Hemen kopar. Müdahale etmem lazım. Bir kilo zaten cihazın yarısını kullandım. Hiç söndüremeyeceğim dört beş litre, üç litre bir yanması zor, söndürmesi zor bir benzini söndürebildim. O yüzden elinizdeki ekipmanların muhteviyatı güçlüdür. Ki önümü taramak, yaklaşmadım. Sınırımı çizdim, bu sınırı geçmedim. Çünkü üzerimde ekipman olmayabilir. Yanmaya, parlamaya müsait bir madde olabilir. Yanan yerlerine devam edelim, sonuna kadar bitirelim.